Evet, sonunda yeni yıla girdik. Ve artık gerçekten bizi korkutabilecek, gelebilecek filmlerin çıkması umuduyla rastgele seçtiğim 2026'da çıkacak olan 3 tane film hakkında konuşacağız. İlki Çığlık 7. Bu Çığlık serisinin bende ayrı bir yeri var. Çocukluğumdan beri benimle büyümüş gibi.
Can't believe we're staying at the psycho's Airbnb.
Bir zamanlar herkesin evinde maskesi bile vardır, eminim buna. O yüzden bu filmi düşündüğümde bana korkudan çok huzur veriyor, eski günleri yad ettirdiği için. Filmde Sidney yılların travmasını arkasında bırakmış, yeni bir hayat kurmuş. Pine Grove adlı ıssız bir kasabada kocası Mark ve genç kızı Tatum'la sakin günler geçiriyor. Ama Ghostface'in laneti bitmiyor. Klasik, yeni bir katil ortaya çıkıyor. Daha kişisel, daha yakın, daha acımasız. Doğrudan Sidney'in ailesini hedef alıyor. Kızı yeni neslin Final Girl'ü olmaya zorlanıyor. Sidney geçmişinin hayaletleriyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Çünkü bu sefer kaçış yok. Film kısaca serinin köklerine dönüyor. Orijinal senarist Kevin Williamson ilk kez yönetmen koltuğunda. Bu filmde iddia ettikleri aşırı kan yerine gerilim ön planda. Telefon konuşmalarıyla tüylerin diken diken olduğu o anlar, güvensizlik, ihanet hissi, twistlerin birbiri ardına geleceğini söylüyorlar. Jumpscare'ler tabii ki var ama asıl korku psikolojik baskıda. Ghostface daha brutal, daha acımasız. Adeta bir karabasan gibi hareket ediyor. Peki bunun önceki filmlerden farkı ne? 5 ve 6'dan yani. 5 ve 6 genç nesle odaklanıyordu. New York'ta koşuşturma, Gorford'un hikayesi, Sam'in babası Billy Loomis'in mirasıyla yüzleşmesi. Hep böyle aşırı saçma sapan şeylerdi. Benim için tabii ki de. Ve Çığlık 7 için bu serinin en duygusal, en kişisel bölümü olabilir deniliyor. Aile travması, annelik korkusu, geçmişin yükü gibi ağır temalar var. Sidney'in yolculuğu zirveye çıkıyor. Bu onun son savaşı mı yoksa Ghostface sonsuza dek mi peşinde, trailerlarda gördük. Yani Çığlık 7'nin çok da aslında anlatılacak bir şey yok. Bir tık filmin hastasına yapılmış bir film gibi geliyor bana. Sıradaki film Return to Silent Hill. Bu hem oyununa hastası oldum hem de bütün filmleri neredeyse böyle yiyerek, ısırarak bitirdiğim bir içerik benim için. Sis her şeyi yutuyor. Hatıraların en derin köşesinde bir zamanlar tanıdığım bir kasaba vardı.
So much time has passed.
Göl kenarında huzurlu günler. Sevdiğin kadınla. Ama o öldü. Sen onu kaybettin. Ve şimdi bir mektup geliyor. Ölü bir kadının el yazısıyla. Silent Hill'de seni bekliyorum. Gel. James, kalbi kırık bir adam. Karısı Mary'yi kaybetmiş. Suçlulukla boğuşuyor. O mektup onu lanetli kasabaya çekiyor. Bir zamanlar tanıdığı yer artık tanınmaz halde. Sis her sokağı kaplamış. Karanlık her köşede pusuda. Kasaba değişmiş. Çünkü James'in içindeki karanlık onu değiştirmiş. Piramit kafanın ağır ayak sesleri yaklaşıyor. Hemşireler kıvranıyor karanlık koridorlarda. Abstract Daddy gibi devasa kabuslar beliriyor. Bu yaratıklar rastgele değil. Hepsi James'in suçluluğunun, pişmanlığının, bastırılmış travmasının yansıması. Kasaba onun zihninin aynası.
Ve Christoph Gans geri dönüyor. İlk Silent Hill filminin yönetmeni. Bu sefer Silent Hill 2 oyununa çok daha yakın, çok daha sadık bir uyarlama yapmış. Oyun gibi yavaş yanan bir psikolojik kabus. Jumpscare az ama her sessiz anda tüylerin diken diken oluyor. Suçluluk duygusu içini kemiriyor. Gerçekle hayal birbirine karışıyor. Yani önceki Silent Hill filmlerinden farkı ne derseniz bunun için, İlk film 2006'da çıkan dini tarikat, yanmış kız çocuğu, anne kız hikayesiydi. Oyunlardan esinlenmişti ama kendi orijinal hikayesi vardı. İkinci film Revelation ise devamıydı. Daha aksiyonlu, daha az atmosferik eleştirilmişti. Bu film ise tamamen bağımsız, bir reboot gibi. Doğrudan Silent Hill 2'nin hikayesini anlatıyor. James'in yalnız yolculuğu, Maria, Angela, Eddie, küçük Laura gibi karakterler. Kasaba artık objektif bir cehennem değil. Tamamen subjektif. James'in suçlarıyla şekilleniyor. Daha az gore, daha çok duygusal derinlik. Silent Hill'in genel olarak her şeyini seviyorum. Ve içine sıçmazlarsa bence bu film de mükemmel bir içerik olarak karşımıza çıkacak. Sıradaki film Hokum. Bunu aslında bir arkadaşım önerdi. Ama çok ilgi çekici duruyor. Yani bu film bir tık böyle şey tınısında. Şimdi gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Rüzgar fısıldıyor. Uzak bir İrlanda köyünde ıssız bir handasınız. Ebeveynlerinizin küllerini dağıtmak için geldiniz buraya. Yalnızlık istiyorsunuz. Huzur. Ama personel fısıldıyor. Balayı suite'inde eski bir cadı dolaşıyor.
Fado, fado.
Doğal olarak gülüp geçiyorsunuz.
Long, long ago.
Korku yazarı değil misin sen? Bunlar sadece masal, Hokum. Kapıda bir silüet, ormanda bir gülümseme. Karanlık köşelerde geçmişin hayaletleri uyuyor.
Deep in the woods,
Bir kayboluş.
there lived
Ve cadı seni kendi karanlığınla yüzleştiriyor. Bu film Kevi ve Odette'nin yaratıcısıyla aynı kişiden çıkıyor. O filmlerdeki gibi yavaş yavaş içini kemiren bir atmosfer var. Jumpscare az ama her sessiz anda tüylerin diken diken oluyor. Aynı Silent Hill'deki gibi. Biraz praktikal efektler ve halk korkusunun derin çukuru var. Bu sefer başrolde bir korku yazarı var. Küllerini dağıtmaya geldiği anda kendi geçmişinin canavarlarıyla boğuşuyor. Cadı sadece hanı değil, zihnini de ele geçiriyor. Visions'lar gerçekle karışıyor ve kayboluş her şeyi tetikliyor. Yani bu film görüntü olarak aslında çok ilgi çekici geldi bana. Trailer'da gördüğünüz gibi. Onun dışında aman aman bir hikayesi var mı çok emin olamadım. Benim aslında istediğim, en çok beklediğim film tarzı found footage. Yani beni takip edenler bilir, en sevdiğim tarz bu. Buluntu görüntüler. Hem gerçekçiliği olsun, hem verdiği hissiyat olsun. Hem o amatör kamera açıları, görüntüler vesaire. O gerçekçiliği hissettiğin anda asıl gerilimi iliklerine kadar hissedebiliyorsun.
Onun dışında canavarlardır, bilmem nedir falan filan, ya bunlar artık korku olarak gelmiyor. Yani eğer benim gibi çok korku filmi ve içeriği tükettiyseniz, ki bunu hem incelemek için olsun hem araştırmak için olsun. Yani illa psikopat olmanıza gerek yok bu içerikleri tüketmeniz için. Artık bir süre sonra böyle canavarlı filmler, Pennywise gibi çok çocuksu gelmeye başlıyor. Yani çok çizgi film tadı veriyor. Çizgi film korkusu tadı. Bilmiyorum. Gerçekten böyle bizi geren, daha çok psikolojik baskı altına alan filmler çok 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 az. Mesela yaratıklı film olarak aklıma gelen The Descent var. Yani o film yaratıklardan daha çok böyle anlattığı hikayeyle ve oluşturduğu psikolojik baskıyla insanı geriyordu. O karanlıkta mağaralardan yürürken işte attığın her adımın seni bir anda böyle 1 metrenin altına çakabilecek bir duruma getirme gerilimi gerçekten çok gericiydi. Ki aynı zamanda sadece bu gerilim değil, onun dışında o ana karakterin, şu an çok spoiler vermeyeceğim, belki izlemek isteyen ya da ilk defa duyanlar vardır. O ana karakterin yaşadığı o psikolojik gerçekliğin bozulması vesairesi falan mükemmel bir filmdi. Yani eğer canavarlı bir korku yapacaksanız bence bu tarz yapmanız her zaman daha iyi olur. Eğer sizin bildiğiniz found footage tarzı korku filmleri varsa kanalda incelenmemiş olan, onları bu videonun altında yorum olarak atabilirsiniz. Gerçekten artık film bulamıyorum. Karşınıza sunabileceğim artık bir içeriğim kalmıyor. Çünkü adamlar korku üretemiyor, yapamıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.